Salgının cebimizde açtığı delikle devam edelim şimdi de. Amerika'da son bir haftada üç milyon kişinin daha işsiz kaldığı açıklandı. Birleşmiş Milletler salgının dünyaya iki yılda sekiz buçuk trilyon dolara mal olacağını hesapladı. Para içinde yüzen bir ülke ise tasarrufa başladı.
Petrol para, para da huzur demekti. Korona, Suudi Arabistan'ın petrol gelirini yüzde yirmi beş düşürdü. Ülke derin krize girdi. yirmi altı milyar dolarlık tasarruf paketi açıklandı. Vergiler katlandı, yardımlar sıfırlandı. Siyasi krizin ayak sesleri duyulmaya başlandı. Sadece orada değil, tüm dünyada yüz binlerce şirket iflasını açıkladı. Amerika'da son bir hafta içinde üç milyon kişi daha ekmeğinden oldu. Böylece salgın işsizleri ordusu otuz altı milyona ulaştı.
Ülkemizi açıyoruz, açmak istiyoruz.
Rus lider Putin de bir virgül dört milyon kişinin işini kaybettiğini söyledi. O da açılmayı seçti.
Хроническими заболеваниями.
Birleşmiş Milletler salgının dünyaya iki yıllık faturasını sekiz buçuk trilyon dolar olarak hesapladı. Koronanın gölgesinde sokaklar hareketli. Amerikalılar sokakta spor salonları açılsın diye şınav çekme eylemi yapsa da isyanın sesi en çok mutfaktan yükseliyor.